Zorlu ve riskli çalışma alanlarında personelin takibi yalnızca bir yönetim aracı değil, aynı zamanda hayati bir güvenlik unsurudur. Özellikle askeri operasyonlar, arama kurtarma görevleri, madencilik, enerji ve inşaat sektörlerinde çalışan ekiplerin konumunun ve sağlık durumunun eş zamanlı olarak izlenmesi, kritik olaylarda hızlı karar alma ve müdahale için temel ihtiyaç haline gelmiştir. BİLGİN bu ihtiyaçtan yola çıkarak geliştirilmiş çok bileşenli bir akıllı takip sistemidir. Personelin üzerindeki kompakt cihazlar sayesinde anlık konum verileri, hareket yönü, nabız, vücut sıcaklığı, aktivite seviyesi gibi temel parametreler sürekli olarak izlenir. Bu veriler özel tasarlanmış kablosuz iletişim protokolleriyle merkezi sisteme aktarılır. Böylece yöneticiler, ekip liderleri harita tabanlı arayüzler üzerinden hem konumsal hem de sağlık bilgilerini aynı anda görebilirler. Ayrıca sistem önceden tanımlanmış eşik değerler üzerinden çalışır. Örneğin nabız düşüşü, hareketsizlik ya da olağan dışı sıcaklık gibi durumlar tespit edildiğinde otomatik alarm sistemleri devreye girer. Bu da kayıp ya da bilinç kaybı gibi durumlarda zamana karşı yarışan ekipler için erken uyarı avantajı sağlar. G N S S, I M U ve R F tabanlı haberleşme protokollerini bir arada kullanan BİLGİN, dış ortam koşullarına dayanıklı yapısı sayesinde her türlü arazide güvenle kullanılabilir. Ayrıca sistem altyapısız bölgelerde de bağımsız çalışabilen bir mimariye sahiptir. Yani internet bağlantısına ihtiyaç duymadan görevini yerine getirebilir. Tüm bu özellikler sayesinde BİLGİN sadece bir takip sistemi değil, aynı zamanda güvenliği arttıran entegre bir saha yönetim çözümüdür.